Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir kitap tanıtacağım. Benim çok sevdiğim bir içerik, Hayatımı Çiziyorum adlı videolar. Çoğu YouTuber bunu bir milyon abone, yüz bin abone ya da belli abone sayılarında o abone sayılarını özel olarak çekiyor. Ben de bunun hakkında bir kitap aldım. Hayatını Çiz, YouTube'da çizildiği gibi. Pegasus Yayınlarına ait bir kitap. Bu kitapta arkadaşlar Hayatını Çiz kitabının birebir şeyi, e, normal kitap hali. Mesela bebeklik halinin bir resmini çiz. Doğumunun hikayesini yaz. Eğer olağanüstü bir hafızan yoksa birilerine sorman gerekebilir. Doğumumu hatırlamıyorum <laughs> haliyle. Bence olağanüstü bir ha- şeyimiz yok. Hiçbirimizin yoktur neredeyse. Doğduğun yıl gerçekleşmiş önemli bir şey çiz. Fevkalade önemli olan dünyaya gelişinden başka bir şey. Oo, burada biraz övgü var. Böyle bir kitap, yani Hayatını Çiz videoları için yapılmış bir kitap. YouTube'da çizildiği gibi bu kitabı tanıtacağım bu vi- videoda. Onu sanki bir tarif kitabına yazarmışçasına yaz. Bazı yerlerde yazıyoruz, bazı yerlerde çiziyoruz. Ailen olarak gördüğün herkesin bir resmini çiz. Zor olur. Zaten bu videoda çizmeyeceğim ama belki ileri abone sayılarımızda hayatımı, Hayatımı Çiziyorum adlı videoda bu kitabı kullanabilirim. Hatırlayabildiğin en eski anını çiz, son derece bulanık olsa bile. Ee, ben en son iki buçuk yaşındaki anımı hatırlıyorum. Bayağı da bulanık hatırlıyorum. Az, azıcık hatırlıyorum arkadaşlar. Anne babanın en sevdiği fotoğrafını buraya çiz. Salya sümüküne var. Anne babanın en sevdiği derken annemle babamın en sevdiği mi yoksa anne babamın benim hakkımda en sevdiği mi? Bu da değişik bir şey. Herhalde benim hakkımda salya sümük dediğine göre. Fotoğrafta neler oluyor? Eskiden her yere götürdüğün oyuncağını şimdi tozlamakta olduğu yerden bul çıkar, onu buraya çiz. Sonra onu sevdiğini göstermek için bir hafta boyunca her gün onunla yat. Benim var bir sürü hala bazada oyuncaklarım küçüklükten. Neyse, böyle de biraz bilgi vermiş oluyorum. Okula gittiğin ilk günkü üniformanın halini çiz. Öğretmen anne dediğin o anki yüzünü çiz. Ya da yine onun kadar utandırıcı bir şey söylesin <laughs> sanki yüzünü. Nasıl oldu anlat. Bu defter sadece senin bakman için. Kesinlikle öyle. Ben paylaşırım yaparsam utanmam çok. Ama anne demedim öğretmene. Komik olurmuş. Ben utanmazdım. Gülerdim. Büyük bir şey öğrendiğin bir an çiz, yüzmek ya da bisiklete binmek gibi. O an harika biri olduğunu düşündün mü? İlk sınıf fotoğrafını çiz. En sevdiğim doğum günü partini çiz. Nasıl da tarif et gibi. Güzel bir kitap yani. Biraz ileri gidelim. Kardeşlerim varsa onlardan bir parmaklarını boyaya batırıp buraya bir basmalarını iste. Eğer karşı çıkarlarsa bunu uyurlarken yap. Güzel taktik. Güzel bir kitap yani, ben sevdim. Böyle aktivite kitabı gibi bir de bir şey. Paralama defterinin yapımcısından galiba. Yanlış hatırlamıyorsam, büyük ihtimalle değil ama olsun. Aile tatillerinizin hayat kurtaran eşyalarını çiz. Kesinlikle güneş kremi. Çıktığın en iyi aile tatilini çiz.
Herhangi biriyle yaşadığın en kötü tartışmayı çiz. Bunu ben yapmadım değil mi? Bir silmeyi deneyeyim. Çok gerçekçi olmuş resmen. Ben bunu sildim ama silinmedi. Kitabın kendiliğinden öyleymiş. Ee, seni birazcık altına <laughs> işletecek kadar çok güldüren bir şey çiz. Çok değişik bir kitap yani. Hayatımı çiziyorum artık. Bayağı ilerleyelim. Aldığın ilk single veya albüm neydi? Kapağını buraya çiz. Bazılarına yanıtım yok. Çünkü albüm seven biri değilim. Serbest kıyafet günündeki en havalı kıyafetini çiz. Yapmış olduğun en utandığın şeyi çiz. Yani bazı şeyleri biliyorum ama anlatmak istemiyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi belki ileri abonelerde çekerim. Hayatın en zor sınavlarını bitirdiğin günkü yüzünü çiz. Hayatında öğrendiğin en önemli şeyin onu sana öğreten insanı çiz. Hayatında yaptığın en tehlikeli şeyi çiz. Kendi kafa... Yanlışlıkla geçtim. Kendini bu podyumun üstüne duracak şekilde çiz. Gurur duyduğun şeylerin bir listesini yap. Bu sayfayı her gün görmek için kendi odana koy. Bakın arkasında sayfa var mı? Var. Neyse. E nasıl yapıştıracağız? Neyse. Buraya geçelim. Öyle düşünmemişler herhalde. Burası silgi izi var. <laughs> Gerçekten gerçek sandım. Bayağı gerçekçiydi ama. Ondan neden bu kadar nefret ettin? Hayatında en sevmediğin kişiyi bir uçurumdan aşağı düşerken çiz. <laughs> Hayatın her anında oluyor arkadaşlar. Aslında nefretten çok bu bizim bilinçaltımızla alakalı bence. Ben şimdi şu an hiç nefret ettiğim bir insan yok. Çünkü hepsinin aslında saçma şeyler olduğunu görüyor insan zaman geçtikçe. Ama vardı zamanında yani. O anlarda keşke onu atsam dediğim kişiler vardı ama sonra ne kadar saçma bir istekmiş falan dedim. Özür dilemen gereken birisi için bir resim çiz. Sonra bu sayfayı kopar ve ona ver. Önemsediğin bir şeyle ilgili bir protesto pankartı çiz. Yani sen kasaba devam etsin gibi bir şey olabilir. En sevdiğin şeylerin olduğu Pinterest tarzı bir pano çiz. Doğum günündeki halini çiz, o gün olduğun gibi ya da olacağını hayal ettiğin gibi. En sona gelelim yavaş yavaş. Şimdi sırada çok önemli bir son çizim var. Gözlerini kapa. Şimdiye kadar bu deftere çizmediğin bir anıyı düşün. Ne yapacağını biliyorsun. Bu defteri tamamladığında aşağıdaki dikişler istediğin gibi süsle. Bugüne kadarki hayatın çizimine göre şimdi git ve daha fazla anı edin. Gerçekten güzel bir kitap. Arkasına da bir bakalım. Eline bir kurşun kalem, tükenmez kalem ya da başka bir çizim aracı al. Kitabın içindeki talimatlardan yararlanarak en güzel, en çılgın ve en utanç verici anılarını ortaya çıkar, çiz. Gerçek bir çizim yeteneği olması gerekmez. Ben bir tam beş bölü dokuz yaşındayken YouTube'la alakası yokmuş. Öyle bir şey yapmışlar. YouTube'da çizildiği gibi derken. Güzel bir kitap. Gerçekten yani hoş. Bu kitabı tanıttım, Hayatını Çiz kitabını. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Hala abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. İzleyen herkese çok teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın.